Arkadaşlar herkese merhaba, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Neler yaşıyorsunuz bugünlerde? Ben size bugün harika <laughs> şeyler paylaşacağım. Bugün sizinle harika şeyler paylaşacağım. Gerçekten mind blowing diyorum. Bakalım sizin fikirleriniz ne? Siz neler yaşıyorsunuz? Duymak istiyorum. Sizin gerçekliğinizi, sizin neler yaşadığınızı özgürce ifade etmenizi, kendiniz olmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hızlıca başlayalım, hemen başlayalım. Aranızda merak ediyorum, aranızda şu anda geceleri <laughs> uyandırılıp Light Code Transmission alan var mı? Arkadaşlar yaklaşık 2 haftadan fazla bir süredir geceleri uyanıyorum ve inanılmaz üzerimde bir ışık çalışıyor. Yaklaşık zaten bir aydır falan tüm sistemim değişti. Tüm enerji sistemim değişti. Normalde zaten meditasyon yapıyordum. Transandantal meditasyonlar da yapıyordum. Derin meditasyonlar ama şu an öyle bir yerdeyim ki enerjinin wave'lerini, dalgalarını, renklerini, okyanusun aurasının rengini, güneşin rengini, bazen ışığın aurasının renklerini görebiliyorum. Sezgilerim inanılmaz derecede arttı. Üçüncü gözüm açıldı resmen. Yani gözlerimi kapattığımda bile birçok şeyi görebiliyorum. Sezgilerim arttı. Rüyalar zaten şu an başka bir boyutta. Bu yeni dünya, New Age thing diyeceksiniz belki ama <laughs> sanırım gerçek yani. Şu anda inanılmaz bir evolution, bir devrim, bir evrim süreci geçiriyor insanlık, dünya. Birçoğunuz hasta olabilir. Çok fazla tetikleniyor olabilirsiniz. Çözülmemiş travmalar, enerjik kalıntılar, duygusal imprintler bütün bedenlerinizde şu anda hortlamış olabilir. Gece kötü rüyalar görebiliyor olabilirsiniz veyahut da tam tersi benim gibi deneyimler yaşıyor olabilirsiniz. Eğer yaşıyorsanız <laughs> yalnız değilsiniz. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. Çünkü ben son birkaç haftadır bu içinden geçtiğim durumdan dolayı kendimi, daha doğrusu zihnimi çok zorlarken kendimi buldum ve ben holistik terapistim. Zaten enerji modelleriyle yıllardır tanışıyorum, enerjiyle çalışıyorum. Tabii ki insanların bazı özel yetenekleri olduğunu biliyorum. Yani telepati işte kasetleri çıktı, izlediniz mi bilmiyorum.
Otistik çocukların nasıl anneleriyle kurdukları ilişkide onlarla yüz yüze görüşmedikleri halde anneleriyle başka odalardayken annelerinin okuduğu kitabı söylediklerini telepati yoluyla anlattıkları kasetler. Bunu işte bir tane gazeteciyle bir araştırmacı, bilim insanı birlikte çok güzel bir dokümanter hazırlamışlar. Şu an yıkılıyor her yer zaten telepati kasetleriyle. Benim sürecimde, benim uyanış sürecimde, benim şu an deneyimlediğim inanılmaz recodingler oluyor. Yani bu reptilian beynimiz var ya, ben size hep anlatıyorum. Hani bilinçaltımızın geçmişten getirdiğimiz travmaları, kayıtları bize tekrar sunması. Bu bilinçaltı kayıtları tabii ki her zaman sadece şimdiki hayatımızda yaşadığımız o 0-7 yaş dönemindeki enerjitik imprintleri, anı kalıntılarını, travmaları kapsamıyor. Aynı zamanda geçmiş yaşamlardan getirdiğimiz enerjitik imprintleri de kapsıyor ve kolektif bilincin şu anda yaşadığı şeyler. Bunların her biri, her birimizin bilinç seviyesinde çalışıyorken bu bizim duygu durumumuzu, mood swingslerimizi, realitemizi etkiliyor. Çünkü her şey bir bilinç. Sen de bir bilinçsin. Her şeyin bir bilinci var. Canlı ve cansız olan ve olmayan her şeyin bir bilinci var. Ve bu bilinç seviyeleri ve bu bilinç düzeyleri, kolektif bilinç, süper bilinç birbirine bağlantılı. Düzenli olarak, sürekli olarak quantum entanglement diyorlar ya, kuantum dolanıklılığı. Birbirimizi zaten bilinç düzeyi seviyesinde etkiliyoruz. Ve sizin bilinciniz de aynı zamanda kendi realitenizi, dünyayı, diğer galaksileri etkiliyor. Bundan işte birkaç hafta önce yaşadığım şeyi, deneyimi paylaşmak istiyorum. Yine meditasyon yaparken bazı sayılar gösterildi. İsimlerle beraber Turkani 33, Andromeda 77. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ve rüyamda olduğunu düşünüyordum. Kaldırıldım. Yere oturur pozisyondayım. Eşim yanımda uyuyor. Eşim dedi ki nereye gidiyorsun dedi. Gitmem gerekiyor dedim. Çünkü kaldırıldım şu şekilde. Yani uyuyordum. Bu şekilde kaldırıldım. Gitmem gerekiyor dedim. Hani konsey beni çağırıyor. <laughs> Sonra eşim nereye, eşim korktu, nereye gidiyorsun dedi. Tutuyor falan vücudumu. Hemen geleceğim dedim. Korkacak hiçbir şey yok. Her şey yolunda.
Sonra baktım gözüm açık, yatakta yarı oturur pozisyonda oturuyorum. Eşim uyuyor yanımda zaten. Dedim ben <sighs> böyle bir durum oldu. Bunu hissettin mi? Böyle bir şey deneyimledin mi? Ben de hiçbir şey hissetmedim, hiçbir şey deneyimlemedim. Ve orada benim işte misyonumun ne olduğu, şu anda bilinçlerin genişlediği, bizim de bilinçlerimizin genişlediği ve bazılarının görevli olduğu, insanların bilinçlerini genişletmek için ruhsal misyonlarının olduğu ve <laughs> bu ruhsal misyonlarımızı gerçekleştirebilmemizin ancak önce kendi üzerimizde ben zaten 10 yıldır çalışma yapıyorum kendi üzerimde ama şu anda benim üzerimde, benim kontrolüm dışında da bir çalışma yapılıyor. Bundan bahsediyorum size. Light Code Activation'lar oluyor. Yani ışık kodu aktivasyonları oluyor. Işık DNA aktive ediliyor. Şu anda aranızda bu tarz deneyimler yaşayanlar varsa altta yorumlarda yazsınlar. Sizin Team of Light, ışık takımınız, melekleriniz, rehberleriniz, üstadlar. Bu üstadlar kimler? Rumi, Mevlana gibi bilinç seviyeleri çok yüksek, farklı boyutlarda, evrenlerde varlığını sürdürebilen, gerçeği gören ve insanlığa hizmeti çok büyük olan kişiler. Bunların rehberlikleriyle şu anda insanlığın bilinci yükseltiliyor. Her birimizin bilinci yükseltiliyor. Tabii ki kurban bilincinde kalmak isteyen, değişmek istemeyen, direnç geliştiren ve dediğim gibi o reptilian beyinle bilinçaltında, o acı illüzyonunda kıvranan kişiler şu anda çok fazla sorun yaşıyor, direnç geliştiriyor ve kıvranıyor olabilir. Hepinizi çok seviyorum. Asla yalnız değilsiniz. Bunu bilmenizi istiyorum. Onun haricinde görevli olanlar görevlerine uyandırılıyor. Herkese misyonları tek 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 bildiriliyor. Ve dikkat ettiyseniz zaten Covid'den sonra özellikle insanların işte gerçekten işte finans müdürü bir anda şifacılığa başlıyor. İşte enerji modellerini öğreniyor, nefesle ilgileniyor, terapist oluyor. Yani psikolojiyle ilgilenmeye başlıyor. Şifacılıkla ilgili her şey. Her şey. Yani yardım etmesi gerekenler, misyonu olanlar, ruhsal misyonu, bu misyona uyandıkları için etrafındakilerin de kolektifin de bilincini yükseltir. Size her zaman diyorum ya, siz kendi üzerinizde çalıştığınız zaman kendi DNA'nızı hücresel formdaki Kalıntılarınızı, karbon DNA'nızı iyileştirdiğiniz zaman karbon DNA'nızdan ışık DNA'nıza geçiş yaşarken sizin bütün atalarınız, anneniz, babanız, kardeşleriniz, kendi çocuklarınız da şifalanıyor. Çocuğunuz yoksa bu inanılmaz önemli. Çünkü siz oradaki zinciri kırıyorsunuz. Atasal yıllardır aktarılmış olan nesillerden nesillere travmaların, curse'lerin, yeminlerin, bedduaların, büyülerin etkisini siz kırıyorsunuz. Bu çok kıymetli. O yüzden şu anda kendi üzerinizde çalışıyor olmanız, kendi bilinç seviyenizi yükseltmeniz, bilinç seviyenizi expand, genişletmeniz. Çünkü zihin 3D'de beyin formunda zihin, ego ne yapıyor? Sizi tutuyor. Şimdi benim anlattığım şeylere bile zihin bu ne diyor? Hani değil mi? 5 duyu organıyla algılamadığı her şeyi reddediyor ve sizi güvende tutmak için ve bilinçaltından getirdiğiniz anı kayıtlarıyla beraber direnç geliştiriyor. Ruhunuz bütün gerçeği biliyor. Ah, arkadaşlar, arkadaşlar, her şey çok güzel, her şey yolunda, bunu bilmenizi istiyorum. İnanılmaz bir değişim, dönüşüm yaşanıyor. Kendinize bunu hazırlamanızı istiyorum. Bu anlattıklarımı ruhunuzla dinleyin. Bana kulak verin çünkü bu çok kıymetli. Çünkü bu şekilde iyileşebilirsiniz. Evet. Bu şekilde. Çok hızlı bir şekilde. Neden bu şekilde diyorum? Çünkü bu light code transmission'lar inanılmaz etkili. Ya öylesine bir purging durumu var ki. Bakın Equinox döneminde bir video çekmiştim size. Bir şeyler oluyor. Yani enerjiler değişiyor. Sezgilerim arttı. Rehberlikler alıyorum. Geçen gün rehberlerimi ve yüksek benliğimi gördüm. Yüzünü gördüm. Bununla ilgili de size zaten video çekmiştim. Ben bu tarz deneyimler daha önce de yaşadığımda, mesela astral deneyim yaşadığımda çok korkuyordum. Neden biliyor musunuz? Etiketlenmekten. O zaman tabii havacılıktaydım. Zihnimi o acı bilincinden, kurban bilincinden çıkarıp sezgilerimin, yeteneklerimin farkına varıp bilincimi genişletebilecek bir durumda değildim zaten. Ve bastırdım. Birçok yanımı, yönümü bastırdım ve ruhum 10 yıl boyunca aslında kendi potansiyelini yaşaması için, var olan her şeyin yaratıcısının, kaynağın ışığına bağlanmak için, kendini bulmak için adeta acı çekiyordu. Bakın bu çok kıymetli bir şey. Bizler bu yüzden acı çekiyoruz. Bu ayrılık ilkesi, Yaradan'dan, yaratıcıdan kendini ayrı hissetme hali, zihninin içinde yaşamak, korkular, acı simülasyonu, kaygılar, bunların hepsi simülasyon. Simülasyonun kendisi.
Şu an öyle bir noktadayım ki eşim anlattıklarımı zaten ne oluyor ya falan. <laughs> Yani şöyle dinliyor. Ya ne yapıyorsun ya falan böyle. İşte Canas diye bir şifacıyla tanıştım. YouTube'da videosunu izlemiştim. Yine işte energyhealing yapıyordu. Öyle bir enerji akıyor ki.
什么时候能找到你？
Böyle kaynaktan böyle inanılmaz inanılmaz uçuyorum. Hemen yazdım, dedim ki ben böyle böyle bir durum yaşıyorum. İşin açığı başıma da ilk defa böyle bir durum geliyor. Görüşmek istiyorum falan. Neyse randevu aldım, görüştük. Rehberlerimden rehberlik aldığımı, misyonuma uyandığımı, beni bir şeylere hazırladıklarını söyledi. Ve bu kanallık bilgisinin, kaynağa bağlanmanın ve kaynaktan gelen bu şifayı üst frekanslardan, higher dimensionlardan gelen bu enerji kodlarını, light transmission'larını, yüksek vibrasyonlu, vibration'lı yani yüksek frekanslı şifa enerjilerini sadece kendimi grounding yaparak kaynaktan insanlara aktaracağımı söyledi. Onunla konuşuyorum. Zaten bütün bedenim titriyor ve bana şey gösteriyorlar. Böyle bir çerçeve var. Çerçevenin etrafı sarı, ortası siyah. Çerçeve gösteriyorlar bana dedim. Çok fazla yüz görüyorum. Yani meditasyonlarımda o kadar fazla yüz görüyorum. Merve dedi yani bu dedi mystery. Ben de çok fazla şey görüyorum. Çok fazla şey deneyimliyorum ve algılayamıyorum. Anlayamadığım çok şey oluyor. Bırakmak gerekiyor. Orada anlamak için zorlamak neden böyle oluyor? Hani zihninle, insan zihninle, insan avatar boyutunda, insan <laughs> boyutunda algılamaya çalışıyorsun ya, algılayamıyorsun.
哦，加大7万到6万多吧。
Yaratıcının sihri, kozmosun sihri senin 3D formunda bu boyuttaki, bu frekanstaki zihninin bilgi seviyesini ve bilinç seviyesini zorluyor aslında.
对对，但出现一样。
Akışta kal, kendini akışa bırak dedi. Ondan sonra her şey daha da hızlandı zaten. Sonra yeni insanlar karşıma çıkmaya başladı. Çok hızlı iyileşiyorum. Yani mesela belli başlı konular vardı.
啊，这个就是好像你上次有发了我一些要求的，我看到大概如果是这样的话，大概我们 要
Benim aslında yıllardır üzerinde çalıştığım. Böyle iyileşiyor. Bakın böyle. Yani sizin karbon DNA'nızla, zihninizle, kullandığınız enerji modelleriyle kendinizi iyileştirmeniz eğer bir yıl, 2 yıl, bir aysa bu bahsettiğim transmission'la beraber 3 dakika, 5 dakika, bir gün, bir hafta.
好，加做什么因为
İlerleyen günlerde daha fazla bilgi paylaşıyor olacağım. Hepinizi çok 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 seviyorum. Böyle size küçük güzel bir video çekmek istedim. Sizinle paylaşmak istedim olanları. Sizde neler oluyor? Benimle paylaşın lütfen. Çekinmeyin. Sezgilerinize güvenin. Yaşadığınız deneyimlere utanç, suçluluk duygusu olmadan, etiketlenme korkusu olmadan her ne yaşıyorsanız kendinizi, gerçekliğinizi ortaya koyun. Bu kanal güvenli bir kanal. Bu kanal sevginin ve şefkatin kanalı. Bu kanal beni anlatmıyor. Bu kanal sizin kanalınız. Sizden açılan bilgilerin size tekrar sunulduğu, hatırlatıldığı bir kanal. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O yüzden hep diyorum, var olan her şeyin yaratıcısının koşulsuz sevgisinin hepimizi sardığını, bizimle birlikte olduğunu, meleklerimizin ve rehberlerimizin bizi asla bırakmadığını bilmenizi istiyorum. Her zaman destekleniyorsunuz ve asla yalnız değilsiniz. Bugünlük bu kadar. Öpüyorum hepinizi. Ayrıca arkadaşlar birebir online danışmanlık almak istiyorsanız eğer aşağıda bıraktığım linkten randevu oluşturabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.